Merhaba arkadaşlar, ben Özlem. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere artan bayat ekmeklerle ve hepimizin evinde olan malzemelerle çok mu çok lezzetli, tadı su böreğini anımsatan lezzette olan börek tarifiyle geldim. Hadi başlayalım. Geniş bir kaba 2 yumurtayı kıralım ve biraz çırpalım. Ardından bir su bardağı yoğurdu ekleyip çırpmaya devam edelim. Aynı karışımın içine bir su bardağı da süt ekleyip bir çay kaşığı kadar da tuz ekleyelim ve çırpmaya devam edelim. Daha sonra içerisine yarım su bardağından biraz daha az sıvı yağını ekleyelim ve çırpmaya devam edelim. Karışımı bir kenara alıp ekmeklerimizi ufak ufak ister elimizle ister bıçak yardımıyla doğrayalım. Arkadaşlar o kadar güzel ve lezzetli bir tarif oluyor ki inanın sürekli yapmak isteyeceksiniz. Ben bu ölçüler için yaklaşık bir somun ekmek kullandım arkadaşlar. Tabii ki bu sizin orada satılan ekmeklerin gramına göre değişir. Ufak ufak doğradığımız ekmekleri sıvı harcın içine ekleyelim. Tüm ekmek parçalarını bu şekilde ister elimizle ister bıçak yardımıyla kesip sıvı harcın içine katalım arkadaşlar. Arkadaşlar o kadar çok ekmekler çöpe gidiyor ki, o kadar israf ediyoruz ki gerçekten içler acısı. Ben bu şekilde ya da köfte şeklinde, galeta unu şeklinde bayağı bir değerlendiriyorum. Ya da işte kuşlara falan ıslatıp koyabilirsiniz. Ama kesinlikle çöpe atmayalım. Gerçekten çok çok büyük bir günah. Doğradığımız ekmekleri yine içine katıp güzelce karıştıralım ve kıvamına bakalım. Gerekli ise yeniden ekleyelim. Ama benimki oldu. İşte bu kıvamda olacak arkadaşlar. Bakın bayağı güzel bir hamur kıvamında oldu. Şimdi tavamızı bir güzel yağlayalım arkadaşlar.
Ben 2 dilim süzme peynir kullandım ve yaklaşık 100 gram kadar da kaşar peyniri kullandım arkadaşlar. Süzme peynirle kaşar peynirini karıştırıp üzerine doğradığım yarım demet maydanozu ekledim ve karıştırdım. Benim evimde bu malzemeler vardı. Tabii ki siz lor peyniriyle de yapabilirsiniz. Başka peynir çeşitleri, Antep peyniri olur, dilim peynir olur. Evinizde hangi tür peynir varsa onları kullanabilirsiniz. Hamuru iki eşit parçaya böldüm ve ilk katını tavaya bir güzel serdim. İnce olacak şekilde böyle. Spatula yardımıyla bastıra bastıra yayalım arkadaşlar. Ekmek hamurumuzu bir güzel yaydıktan sonra üzerine peynir harcımızı bir güzel serelim. Bu arada arkadaşlar, buraya kadar videomu izlediyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı ve bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Peyniri de eşit bir şekilde her tarafına bir güzel yaydım ve spatula yardımıyla bakın çok güzel bir şekilde eşit dağıttım. Peyniri de bir güzel yaydıktan sonra üzerine şimdi diğer kalan ekmek harcımızı bir güzel yayalım. Peynirleri tam kapatacak şekilde olsun arkadaşlar. İnanın o kadar kolay yapılıyor ki, o kadar basit ki hiçbir zorluğu yok arkadaşlar kesinlikle. Hepsini alın, karıştırın ve yapın. Bu kadar basit. Şimdi ocağa aldığımız böreğimizi bir güzel çevire çevire orta ateşte pişirelim. Ara ara tavayı sallayalım ki böreğimiz yapışmasın ya da yapışıp yapışmadığını kontrol edelim. Sürekli çevirmeye dikkat edelim arkadaşlar. Böreğimizin ilk katı kızardı arkadaşlar. Bir kapak yardımıyla ya da tabak yardımıyla çevirelim ve tavamızı yağlayıp tekrar arka tarafını pişirmek üzere tavaya geri koyalım böreğimizi. Yine aynı şekilde arka tarafını da bir güzel çevire çevire pişirelim arkadaşlar.
Ve böreğimiz oldu arkadaşlar. Şimdi servis tabağımıza çevirebiliriz. Arkadaşlar sizce de görüntü mükemmel değil mi? İnanın lezzeti de görüntüsü kadar şahane. Şimdi dilediğimiz gibi servis yapabiliriz. Ben üçgen dilimlere bölmeyi daha uygun gördüm. Tabii ki kare kare de kesebilirsiniz. O kadar güzel peynirleri sünmüş ki, o kadar lezzetli oldu ki. Ya gerçekten arkadaşlar keşke ikram edebilme şansım olsaydı. Baksanıza. Zaten benim söylememe gerek yok. Baksanıza arkadaşlar. Görüntü konuşuyor zaten. Bir videonun daha sonuna gelmişken arkadaşlar şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet şifa olsun. Videomu izleyip beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı ve fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.